Evet Hayri abi, senden başlayalım. Yaş kaçtı Hayri abi?
yetmiş yetmiş bir.
Ha, Hayri abi sen e, kaç senesinde gittin? Memleketten ayrıldın.
Gurbete. Gurbete mi?
Aha.
altmış dokuzda.
altmış dokuzda. Nereye gittin İstanbul'da ilk?
İstanbul'a.
Nereye? Hangi ilçeye?
Üsküdar'a.
Üsküdar'a. Sen de Üsküdar'a gittin. Nusret abi de.
Üsküdar.
Nusret abi yaş kaç sene?
altmış yedi.
altmış yedi. Baba sen kaç senesinde gittin?
Ben de e, yetmiş altıda gittim. Ben de Üsküdar'a gittim.
Hı hı.
Yani ben değil, bütün bu çevre köyleri hepsi Üsküdar.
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 Peki üçünüz yine aynı mahallede mi yaşıyordunuz? Böyle.
Burada ya aynı
Aynı aynı.
Tabii tabii yine.
Yine burada yani, burada.
mahallede, aynı mahallede. Ha, aynı bu bölgede yaşıyor.
Evleri yine hepsi baba ocağında yani.
Aynı, aynı, aynı bu bölgede yaşıyordu.
Hayri abi sen e, hep İstanbul'da mıydın yoksa başka bir yerlere de gittin mi?
Ya İstanbul'da, İsviçre'ye gittim, Almanya'ya gittim, Hollanda'ya gittim. En son Türkiye'ye geldim.
Kaç senede dönüş yaptın Hayri abi?
Üç, üç, üç buçuk senede dönüş yaptım.
Aa, daha yeni oldu ha.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş, doksan dörtte
Ha, doksan dörtte de dönüş yaptın.
dönüş yaptım.
Köye temelli olarak üç senedir yani geliyorsun gidiyorsun böyle.
Ya iki bin on altıda ev yaptım burada tekrar.
iki bin on altıda.
İşte gidip geliyorum.
Nasıl, memnun musun?
Vallahi memnunum.
Böyle e, Nisan'da gelip Ekim'de gidenlerdensin sen de, bu emekli tayfasından değil mi?
E, evet, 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 evet.
Nusret abi sen ne zaman dönüş yaptın?
Ben de iki bin on yedide.
iki bin on yedide.
Hı hı. Burada ev yaptık. beş altı sene gelip gidiyoruz.
Ha. Peki e, nasıl geçiyor günleriniz burada?
İyidir, çok şükür iyi gidiyor.
İyi, böyle
İyi, rahatız, iyi gidiyor.
torunlar geliyor, bostanla uğraşıyorsunuz.
Torunlar geliyor, arkadaşlar geliyor. Sizin gibi arkadaşlar geliyor.
Peki var mı böyle anınız ilk gittiğiniz zaman? Hadi babamdan başlayayım baba. İlk terk ettim burayı.
Ben e, bin dokuz yüz yetmiş altıda işte e, terk ettim değil de bir gittik geldik işte bir dö-, e, İsmail abimin düğünü vardı. İşte o zaman geldik düğününü yaptık. E, düğünden sonra işte bir ay falan gibi kaldık. O düğünün de bir anısı var benim ama ha-, e, Hayri abinin kayınpederinin bir onunla bir anım var benim.
Aa,
on lirası.
Allah rahmet eylesin. Tabii ben on dört yaşında falandım. Ee, düğüne babam gelemedi. Yeni Hacı Şakir'e girmişti. Hacı Şakir sabun fabrikasına.
fabrikasında.
Ha. Ee, İsmail abi dedi ki sen git dedi.
İşte Kamil amca vardı büyüğümüz, Allah rahmet eylesin.
Hı.
O dedi halleder dedi işleri. Düğünü yapar dedi, çocukları alır gelirsin dedi. O arada ben tabii şeydeydim, İstanbul'daydım. Yani orta biri bu Nacaklı dediğimiz Afrin köyünde o sene yeni açılmıştı. Yani yetmiş altı ama yetmiş yedi mezunu. E, bir sene okuduk. E, tabii e, Çanakçı'dan altı kişilik yürüyerek gider gelirdik.
Ha siz buradan bir dakika, siz okula Nacaklı'ya mı gidiyordunuz?
E, ortaokulu. İlk, ilk sene. İlk senemizi tamam mı? Biz e, Nacaklı'da okuduk. Daha sonra tabii
Araç falan da götürmüyordu. Yürüyerek buradan Nacaklı'ya.
tabii tabii yürüyerek buradan bu, he, burada Dozgol diyorlar.
Her gün.
Dereden tam yaz kış demeden e, o ilk sene ben bu Aftinik'ten altı kişiyle işte burada bizim arkadaşlar Mehmet Uçar, Mahmut Uluç, Garip, ha, dayım oğlu Garip Kızılboğa, Hakkı Akyüz,
Hakkı. Hakkı tez oldu.
Altı kişi buradan aşağı.
Ma, A, A, Ali Arkay, biz altı kişi beraber tamam mı? Yaz kış demeden e, bir sene tabii gidip gelirdik. Tabii benden sonra ona devam etti. E,
Kaç saatlik bir yol buradan o okula gitmek?
aşağı yukarı bir saat var değil mi Hayri abi? Yani kışın.
Kışın var. Bir buçuk saat.
Tabii kışın öyle öyle o civarda bir şey tamam mı?
Gene yukarıda iyiydi.
Ee, ondan sonra işte İstanbul'a tekrar da bir birkaç ay kaldık işte dedim geldik düğün yaptık. Bu ara işte düğün esnasında işte bir anım oldu. Yaşım on dört. Bizim bir at vardı. Yani e, attı koşturuyordum tamam mı? İyi de binektim diyeyim öyle diyeyim. Tabii düğüne gitmedim. Düğüne gitmedim. Yani, e, düğünü karşılamaya gittik. Alagöz'den yokuş var, yukarı çıkıyorsun. Orada düzlük artık. Şimdi aklımda bir şey var diyorum. At, atı koştururum diyorum ama Hayri abinin kayınpederinin Allah rahmet eylesin. Haydar abinin yanına gidelim dedim. Haydar abi. Haydar amca daha doğrusu dedik. Atı verir misin? Benim birkaç kişi var. Senin atını koşturayım dedim. Dedi ki oğlum sen dedi ne atı koşturacaksın dedi. Zaten dedi at yorulmuş dedi. Bende de bir on lira vardı. Birisi bana tam İstanbul'dan işte ha, e, vermişti ama baktım şey yok.
Hı.
Saat.
Ucu bayağı şey yok. Ucu bayağı kesik. Para gitmiyor yani. Kimseye veremedik. Parayı katlamışım. Önce de yani planını yapmıştım. Dedim Haydar amca yanına yaklaştım. O atta tamam mı? Binek. Dedim on lira vereceğim. Öyle deyince çaktı tamam mı? Attan indi aşağı tamam dedi. Verdim parayı. Atı koşturdum buraya kadar. Geldim buraya tabii benim gibi çok kişi vardı. Baktım Haydar amca sesini bir yükseltmiş, bağırıyor, çağırıyor, dedi ki ufacık çocuk dedi bizi kandırıyor dedi. Demiş ki atı bilmem nereye kadar götüreceğim dedi. Almış dedi buraya kadar gelmiş, bağırıyor, çağırıyor. Meğersem parayı açmış. Paranın köşesi yok. Neyse bayağı bir kızdı mızdı. Sonra İsmail abim falan işte kızdılar mızdılar. Dedim ki ya öyle değil dedim. Dedim ki paranın dedim bir ucu yoktu dedim. Yani razı etmiştim on liraya dedim. Gönüllü verdi. E, paranın bir kısmı dedim kesik dedim. Sonra fark etmiş onun için. Öyle bir anımız oldu. İşte diyorum iki bin on dokuzda geldik işte ev yaptık. Odur budur işte altı ay burada altı ay İstanbul'dayız. Günümüz iyi geçiyor.
Şimdi hmm,
Komşularımız iyi. Arkadaşlar gayet iyi.
babası şimdi ben az çok biraz hatırlıyorum. Sen de bahsediyordun. S- Siz de dedemler de Üsküdar'a.
Bütün herkes.
Herkes Üsküdar'a.
Herkes oradaydı.
Herkes ilk gittiğinde Üsküdar.
E peki Hayri abi, Nusret abi siz Üsküdar'a ilk gittiniz var mıydı kimseniz orada yoksa böyle köylüye mi?
Ya, köy, ya köylerimiz vardı, büyüklerimiz vardı işte.
Köylülerimiz vardı işte, bekar yerinde kalıyorduk.
Yani çoğu kimle konuşsam, kimle röportaj yapsak, konuşsak herkes bir Üsküdar'a uğrayıp
Zaten bizim mekan orasıydı.
kahve kimin kahvesiydi Hüseyin abinin?
Hüseyin, rahmetli Hüseyin Akgüz'ündü. Ondan sonra Ekrem Kaynak amcam işlettirdi, açtı orayı. Bizim Çanakkale'lerin yani.
Sen ne ilk işi yaptın? İlk, ilk işi neydi Hayri abi?
İlk işim bir, bir ara rahmetli amca Ekrem'in yanında garsonluk yaptım. Fırında iki yüz sene çalıştım. Dedenle beraber. Ondan sonra inşaatlara, betonlara öyle idare ediyorduk. Git gel.
Nusret abi sen?
İlk işim inşaat işiydi gittim. Hacı Şerif'in yanında çalışıyordum. Bir gün çimento geldi. Patron dedi bu çimento indir. Ben indirdim. on kağıt bana verdi.
Hı.
Ben de abimin yanında sigara içmiyordum. Sigara almışım yanıma. Ağzıma gittim abime dedim ki öyle sevinerek. Dedim on lira almışım. Sigara da ağzımda. Baktım güldü. <laughs> Gülünce ben sigara attım.
<laughs>
Öyleydi yani öyle şeyler geçti.
Baba sen ilk nerede çalıştın?
Ben de ilk tabii ilk gittiğimizde işte şey e, Üsküdar. E, İsmail abim işte şeye götürdü. Bir e, Abdullah diye bir şey vardı.
Evet.
Lokantacı vardı.
Ha.
Bizim o köylüler yani bizim köy yalnız değil. O çevre köyler hepsi orada yemek yerlerdi. Götürdü onun yanında bulaşık yıkadık tamam mı? Bir süre. Ondan sonra Asya Pastanesi vardı İskele'de. Orada bir süre çalıştım. Daha sonra yani böyle süre dediğim zaman kısa süreler. Salam size bir fırın vardı. Orada çalıştım. Orada da e, bakkallara ekmek götürüyordum.
Vay be.
Ha, öyle bir süre orada çalıştıktan sonra artık şey e, babam dedim ya Hacı Şakir'de çalıştığı için karşıya gittik Sanayi Mahallesi'ne. O da bu işte hep Sanayi Mahallesi'nde oturuyoruz.
Peki
Orada da fabrikalara girdim. Yani Allah rahmet eylesin babam e, sigortalı işi hep bizi teşvik ediyordu. Kendisi de zaten sigortalı işte çalışıyordu.
E, hep sigortalı işlerde çalıştık. Yani fabrikalarda çalıştık. Oradan da emekli olduk. İşte iki bin on dokuzda ev yaptım.
Köye dönüş yaptınız.
Aa, köye dönüş iki bin on dokuz.
Peki o zaman nasıldı köy? Sizin yaşadığınız zaman o yetmiş öncesi.
Bizim, bizim yaşadığımız, bizim yaşadığımız zamanlar tabii köy e, yine kalabalık.
Var mı böyle anılar? Bir paylaşacağım bir anı var mı? O zaman hatırladığınız, aklınızda kalan bir köyün o zaman bir do-
Tabii e, ya anı çok. Benim bir anım daha var. O da arkadaşlara kaşığı kovuş diyorlar. Orada taş yuvarlıyorduk. Taş yuvarlarken biraz da haylazlık vardı benden küçükken. Taşla beraber yuvarlandım. Uçurum yarısında kaldım. Ar-, e, işte orada arkadaşlar vardı. Oraya tuttum, buraya tuttum falan. Öyle bir şeyim var, anım var. İyi anı değil, kötü anı tabii. Bir de Rasim Özgü çok iyi biliyor bu anı. Beraber Tırkan'a gittik. Yine dut mevsimiydi. Dutlara gitmişiz tabii. Elimizde baraj ama dut ağacının üstündeyiz. Nasıl olduysa demek ki e, şeyi de artık kartlaşmış mıydı, kurumuş muydu? Dut ağacının bir dalına böyle küt diye aşağı indim. Öyle bir iki öyle şey anımız vardı. Yani böyle e, böyle e, acı anılar. Şey, e, çocuk arkadaşım Mehmet Uçar'dı.
Ç- çocukluk arkadaşın kimdi? Çocukluk arkadaşlar.
Çünkü yakın komşumuz oydu. Onunla arkadaşımız oldu işte. En yakın.
Kimler vardı yaşıtların başka?
E, yaşıtlarımız tabii e, Mehmet Uçar haricinde e, şey vardı. Mehmet Ali Bicu, pardon, Mehmet Bicu.
Hı hı.
E, ondan sonra Mehmet Kandemir, Mahmut Uluç, Burhan Akyüz, Aziz Asaf. Bunlar hep bizim e, yaşıtlarımız.
O senin jenerasyonuna.
Tabii tabii.
Nusret abi senin?
Valla benim de var illa birkaç kişi vardı.
Kimdi senin arkadaşlar? Jenerasyon.
Halit, Halit Atılgan vardı. Mehmet Akbaba vardı. Ondan sonra Halil vardı. Halil Akçakaya. Yadin vardı, Celal vardı. Sabri vardı. O baba. Mehmet vardı.
Var mı aklında kalan bir hatıra, bir anı?
Yok vallahi öyle hatırlamıyorum.
Hiç hatırlamıyorum. Köy nasıldı o zamanlar Nusret?
Şöyle iyiydi yani. O zaman daha iyiydi.
Kalabalıktı.
Kalabalıktı.
Kalabalıktı, evet.
Yalnız elektrik yoktu, su yoktu, şey yoktu. Dışarıda banyo manyo yapıyordular içeride aşağının şeyin içinde. Su yoktu.
Yani e, şöyle diyelim. Yokluk çoktu.
Çoktu ama insanlık vardı.
İnsan çoktu ama.
İnsanlar tabii ya daha şeydi, tamam her şeye yani keyifli, neşeli, tamam mı?
Şenlik var.
Yani yokluğu aratmıyordu da pek, tamam mı? Ay var mıydı yokluk? E vardı tabii. O zaman daha çok eziyetliydi işler, güçler. Ha şimdi Her şey var ama sağlık yok.
Yok.
Ömür kısa. Bir bakıyorsun genç genç e, yaşta işte insanlar kalp krizinden bilmem ne de hiç o zaman öyle bir şey bilmiyorduk bile. Kalp krizi nedir bilmiyorduk.
Şimdi sağlık.
E şimdi maalesef bilmiyorum. He.
Hayri abi en yaşlısı sen olduğun için senin
Ya da gel.
Evet.
yaşıtlar kimdi senin o zaman?
Valla benim amcamdı, İsmail amca.
Evet.
Dursun di, Mehmet Kaygun di, Selahattin Aşam di. Ee, vardı, bayağı vardı.
Okul var mıydı o zaman?
Tabii tabii. Beşe kadar okuduk.
Burada mıydı? Burada vardı okul.
Vardı. İlkokul.
Bir sınıf, iki sınıf.
Bir, e, beşe kadar okudum.
Beş, ilkokul.
Beşi bitirdim.
Beşe kadar burada vardı.
Ha.
Kimdi sınıf arkadaşları?
Sınıf arkadaş Hüseyin Demirtaş vardı, Hacı Fikret vardı. Ondan sonra Basriye Uluç vardı. Bu Muzaffer Hanım'ı Şöhret Düz vardı. Baya vardı ya.
Bayağı vardı.
Ha.
Peki yokluk var mıydı o zamanlar?
Yokluk çoktu, şenlik de çoktu.
Çok evet.
Yani insanlık da çoktu.
Vay be. Ağzınıza sağlık ah, amcalar.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Allah razı olsun.